Selam dostlar, iyi akşamlar. Her perşembe olduğu gibi yine bir perşembe Anadolu'm sahnesine doğru gidiyoruz Tugi ile beraber. Evet, bekliyoruz sizleri. Canlı yayında açacağım. Selam dostlar, iyi akşamlar. Her perşembe olduğu gibi yine bir perşembe Anadolu'm sahnesine doğru gidiyoruz Tugi ile beraber. Evet, bekliyoruz sizleri. Canlı yayında açacağım. Bay bay.
En çok kimin fasulyesi büyüyecek videosundan sonra fasulye bir iki üç dört beşin akıbetini çok merak edenler olmuş. Neredeler şu an diyenler olmuş. Ee, İzmir'deler. İzmir'de on, onları toprağa ektik. Ee, çok büyüyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü zaten büyümeye çok meyilli fasulyelerdi <laughs> kendileri. Ee, videoyu da hala izlemediyseniz linkini koyuyorum. Yukarı kaydırarak izleyebilirsiniz. Bugün bir şeyin daha size bilgisini vereceğim. Çok memnun kaldığım bir şeyin. Onun için de ayrıca beklemede kalın.
Sanki dünyanın tepesine tırmanıyorum ya. Bir arabayla bir yürüyerek yeter mi? Ah, çok yoruldum.
Hepimizin temizlikten ve titizlikten ödün vermediği şu dönemde evde epilasyon uygulaması gerçekten hayat kurtarıyor. Ayrıca kablosuz, acısız, gördüğünüz gibi şu an uyguluyorum. Acısız bir şekilde uygulayabiliyorum. Ve e, Smart Skin teknolojisiyle de cildinize uygun atış derecesini kendi ayarlıyor. Gördüğünüz gibi acısız uygulamayla çok rahat ediyorum.
Merhaba dostlar, bugün doğum günüm. Doğum günümü kutlayıp güzel dileklerde bulunan tüm dostlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni o kadar çok mutlu ettiniz ki. Hepinizi çok seviyorum.
Başkanımın kitabını şimdi elime alabildim. Bize de getirmiş birer tane. Size de link bırakıyorum. Yukarı kaydırarak kitaba ulaşabilirsiniz. Ben çok heyecanlıyım.